Riyazüs Salihin İmam Nevevi Cilt bir hadis yüz altmış üç. Câbir'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: Benim ve sizin haliniz ateş yakan ve o ateşe pervane böcekleri ve kelebekler düşmeye başlayınca onları uzaklaştırmaya çalışan kimsenin hali gibidir. Ben sizi ateşe düşmekten korumak için belinizdeki bağdan tutuyorum, siz ise benim elimden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Hadis yüz altmış dört. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize yaptığı bir vaaz ve nasihatta şöyle buyurmuştur: Ey insanlar! Siz yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak Allah'ın huzurunda haşrolunacaksınız. Zira Allah, başlangıçta ilk yaratmayı nasıl yaptıysak, üzerimize aldığımız bir vaat olarak onu yine yapacağız. Biz bunu muhakkak yapacağız buyurdu. Enbiya Suresi yüz dört. Bilin ki kıyamet gününde kendisine ilk elbise giydirilecek kimse İbrahim Aleyhisselam olacaktır. Yine bilin ki benim ümmetimden bir takım kimseler getirilecek ve sol tarafa sevk olunacaklar. Ya Rabbi, bunlar benim ashabımdır, onlara merhamet et diyeceğim. Onların senin ardından neler yaptıklarını sen bilmiyorsun denilecektir. Ben de salih kul İsa'nın aleyhisselam dediği gibi ben aralarında bulunduğum sürece onlara şahit idim. Ama beni içlerinden aldığında artık onları yalnız sen görüyordun. Sen her şeye hakkıyla şahitsin. Eğer onlara azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Eğer bağışlarsan yine şüphe yok ki sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin diyeceğim. Bunun üzerine bana, sen onların aralarından ayrıldığın günden itibaren onlar gerisin geriye dönmüştüler denilecektir. Hadis yüz altmış beş. Ebu Said Abdullah bin Muğaffel'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elle taş fırlatmayı yasakladı. Zira onunla ne av avlanır ne de düşman yaralanır. O yalnız göz çıkarır ve diş kırar buyurdu.
Diğer bir rivayet şöyledir. İbn Muğaffel'in yakınlarından birisi taş fırlatmıştı. İbn Muğaffel onu taş fırlatmaktan sakındırdı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde taş atmayı yasakladı ve bununla av avlanmaz dedi. Sonra o adam bu işi tekrarlayınca İbn Muğaffel, sana peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasakladığını söylüyorum. Sen ise hala taş atmaya devam ediyorsun. Seninle asla konuşmayacağım dedi. Hadis yüz altmış altı. Abis bin Rebi'a radıyallahu anh anlatıyor. Ömer bin Hattab'ı gördüm. Hacer-i Esved'i öperken şöyle diyordu: Biliyorum ki sen bir taşsın, ne faydan dokunur ne de zararın. Eğer Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem seni öptüğünü görmemiş olsaydım seni öpmezdim.